Merhaba arkadaşlar, haber bekleyen arkadaşlar için bakıyorum. Evet, size güzel bir haberim var. Uzun zamandır beklediğiniz, yolunu gözlediğiniz, merak ettiğiniz partneriniz geliyor. Bu ayrı şehirlerde olabilirsiniz. Bu okulla alakalı olabilir, işle alakalı olabilir. Şark hizmeti için asker olabilir, doktor olabilir, öğretmen olabilir. Şark hizmeti için şehir değişikliği yapmış olabilir. Hatta ve hatta ülke değişikliği bile yapmış olabilir. Hemen açılımımıza bakıyoruz. Zaten zaman zaman iletişiminizin hiç kopmadığını, telefonla olsun haberleştiğinizi görüyorum. Gözünüz aydın diyorum. Çok sevineceğinizi görüyorum. Bu açılımı dinlerken belki evet haberi geldi diyenler de olabilir. Evet haberini bekliyorum şu an diyenler de olabilir. Artık hasret bitiyor, özlem bitiyor, kavuşma zamanı geldi. Bu geliş sürpriz bir teklif de getirecek. Sizden ayrı olduğu zamanlarda ne kadar çok özlediğini, artık ayrı kalmak istemediğini, çok sevdiğini söyleyecek. Sizin şu an gözlerinizdeki pırıltıyı görür gibiyim. Hayırlı olsun diyorum. Mutluluğunuzun daim olmasını diliyorum. Şimdilik bu kadar.